Bu bölümde ecegöz S200 yazılımımızın görünüm sekmesi uygulamaları anlatılmaktadır. Görünüm sekmesindeki özellikleri kullanarak resimlerin görünüm özelliklerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin gerçek boyut, taşıma, alan seçme, bölümlü kaydetme, tam ekran, görünüm gibi. Aktif konumda tüm işlemleri, resim işleme konumunda ise sadece gerçek boyut, taşı, alan seç, görünüm işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Programın ana menüsünde de bu fonksiyonlara ait ikonlar bulunmaktadır. Oradan da faydalanabilirsiniz. Resmi gerçek boyutunda görmek için gerçek boyut butonuna tıklayabilirsiniz. Resmi sürükleme işlemini etkin ya da etkisiz hale getirmek için taşı butonunu kullanabilirsiniz. Resim ya da görüntü üzerinde belirli bir alanı seçmek için alan seç özelliğini kullanabilirsiniz. Farenizin sol tıkını basılı tutarak sürüklediğinizde dilediğiniz alan seçili hale gelecektir. Aktif konumdayken alan belirlediğinizde seçtiğiniz alan daha aydınlık görünecektir. Alan seç dedikten sonra tara butonuna tıklarsanız sadece belirlediğiniz alanı tarayabilirsiniz. Alan seçme özelliğini resim işleme konumunda kullandığınızda ise belirlediğiniz alan mor kesikli çizgilerle belirlenecektir. Alan belirledikten sonra kes butonuna tıklarsanız resmin seçtiğiniz alan dışında kalan kısmı silinecektir. Kes butonuna tıkladıktan sonra resmi bu haliyle kaydetmek için kaydete tıklayabilirsiniz veya önceki haliyle de saklamak istiyorsanız farklı kaydete tıkladığınızda ve nereye kaydedeceğinizi belirlediğinizde iki haliyle de kaydedebileceksiniz belgenizi. Bölümlü tarama özelliği sayesinde dokümanın sadece seçtiğiniz kısımlarını tarayabilirsiniz. Bu işlemi dörtlü, dokuzlu ve 16'lı parçalar halinde yapabilirsiniz. Bunun için araçlar sekmesinde seçeneklerde aktif ayarlarını seçmelisiniz. Burada bölümlü tarama açılır listesinden seçiminizi yaptıktan sonra lütfen kapat diyerek çıkınız. Bu fonksiyonu örneğin bir etkileşimli tahtanız varsa boz yap gibi de oluşturabilirsiniz. Herhangi bir görüntüyü bu şekilde parçalı tarayıp karıştırarak etkileşimli tahtanız üzerinde daha sonra birleştirtebilirsiniz öğrencilerinize. Görüntü üzerinde seçiminize uygun olarak oluşan bölümlerden dilediğiniz parça ya da parçaları farenizle üzerine gelerek sol tık ile işaretleyiniz. İşaretlenen parçalar koyu yeşille gösterilecektir. Tara butonuna tıkladığınızda sadece bu seçtiğiniz parçalar taranacaktır ve bir klasör içine kaydedilecektir. Bu klasöre ulaşmak için kısa yol alanında üzerine çift tıklayabilirsiniz veya klasörü aç diyerek kaydedildiği klasöre giderek oradan da ulaşabilirsiniz. Bölümlü tarama özelliğinden çıkmak için yine bölümlü tara butonuna tekrar tıklamanız gerekmektedir.
Yazılım arayüzünü gizleyerek, görüntüyü tam ekranda izleyerek öğrencilerin dikkatini çalıştığınız konuya daha iyi toplayabilmek için tam ekran özelliğini kullanabilirsiniz. Bu özellik açıkken farenizi aşağı doğru sürüklediğinizde 90 derece sola döndür, tam ekrandan çık, tara, 90 derece sağa döndür fonksiyonlarının bulunduğu gizli bir menü görülecektir. Bu menüyü de kullanabilirsiniz. Görünüm kısmında ise yazılım arayüzünü kullanmak istediğiniz tarzı burada seçebilirsiniz.